Aa bak az önce Erkan bir yeğenimiz Almanya'da diyor dışarı çıktı. Geri geldi, ben rahatsız oldum. Bir geldi yatağına girdi. Diyor namaz kıldım, koydum arkadaşı. Gittim baktım yatağına çırpınıyor. Ben koştum. Anasını kadar bakın vefat etmiş. Bu kadar ya. Ayet-i kerime diyor sizin kalbiniz Allah'ın ne? Tabiri caizse iki parmağı arasında. Allah parmaktan münezzehtir. Mecaz anlamı. Tak diye ne yaptı? Kalp krizi. Ondan sonra merdivenden düştü. Ondan sonra sağa döndü, sola döndü. Ha geçenlerde kız çocuğunu almış yanına gezmek için mobilyacı Artvin'e gitmiş. Arabadan inmiş. Çocuk da mı yanında herhalde yalnız değilsin. Berber karşıya geçerken gelirken veya çocuk arabada tam buraya gelirken İstanbul'da Artvin'e. Araba vuruyor. Orada vefat ediyor. İnşallah şehittir yani ehl imandır. Gurbette olunca. Bu ya sen neyine güveniyorsun? Ufak bir hasta. Beklenmedik. Çok çoklarımızda yani. Neyine güveniyorsun sen ya? Onun için Allah razı olsun. Bak şimdi. İlem ey hesay, nedir bu gurur? Nedir bu gaflet? Haşa. Nedir bu haşmet? Nedir bu istigna? Nedir bu azamet? Elindeki ihtiyar, irade bir kıl kadardır. İktidarın bir zerre kadardır. Ve hayatın söndü, ancak bir şule kaldı. Ömrün geçti, şuurun söndü. Bir lem'a, bir parıltı kaldı. Şöhretin gitti, haşa şöhret. Ancak bir an, ancak bir an kaldı. Zamanın geçti, kabirden başka mekanın var mı? Buyurun söyleyin. Zamanın geçti, zamanın geçti, kabirden başka mekanın var mı? Nereye gideceğiz? Şimdi bak istediğimiz yerde ister çarşıya git, ister evine git, ister otele git, ister işine, ister lokantaya git, ister evine git, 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 git. Fakat tabut yalnız nereye gider? Cenab-ı hepinize hayırlı uzun ömür versin. Hocam biz de görelim de inşallah. Ben de Nusret abi de görelim inşallah. Tabut nereye gider? Bunu söyle. Kabre gider. Vallahi başka alternatif yok. Ne kadar güzel bakın ifade ne kadar harika. Zamanın geçti, kabirden başka mekanın var mı? Bir çare, arzına ve farkına bir had var mı? Emellerin istek ve arzu nihayet neler istemiyoruz ki? Ebedi bir gençlik istiyoruz. Ölmek istemiyoruz, yaşlanmak istemiyoruz. Üzülmek istemiyoruz, keder istemiyoruz, darlanmak istemiyoruz. Değil mi? Bak burada ticarete uğraşanlar var. Çeklerim, bonolarım, senetler hep zamanında ödensin, gelsin, gitsin. Hep rahat edeyim. Bak yok yani. Gün geçmiyor ki, kitapta bir cümle var diyor ki Risale'de, dünyada hoşa gitmeyen şeyler daha çoktur. İstemediğimiz halde değil mi? İstem bak pat diye bakıyorsun ufak bir hadise sizi üzmüş. Alemimizi alabora etmiş. Ne istiyoruz? Toz pembe, gönlümce bir dünya, bir hayat istiyorum. Var mı? Vallahi var. Ne diyor? Vermek olmasaydı, böyle söyle, istemek olmazdı yani. Onu diyor bakın. Emellerin nihayetsizdir. Ecelin yakındır. Evet böyle az ve fakrınla iktidar ve ihtiyardan, güç ve kuvvetten hali boş, yok. Hali bir insanın ne olacak hali? Hazane rahmet sahibi, rahmet hazinelerin sahibi, Halık-ı Rahman-ı Rahim'e böyle bir acz ile itimat etmek lazımdır.